Ah şu video. Gel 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 gel. Gel toplan abi.
Toplan toplan toplan.
Toplan. Heh.
Bakalım öyle mi?
Bul. Şimdi.
Hmm.
City of Plastic Surgeons, Los Angeles Cosmetic Surgery play an important role in choosing. Okay. Arkadaşlar, bir estetik merkezi Los Angeles'taki bayağı önemli bir rol oynamış bu 100 kişinin seçiminde. 100 en yakışıklı adam ve 100 en güzel kadın. 100 güzelliği, ya pardon, yüzünün oranı, bu yüzde altın oran muhabbeti falan var ya işte.
Hı hı.
O %50'sini oluşturuyor değerlendirmenin. %30'unu oylar oluşturuyor. %20'sini de dünyanın güzellik standartları oluşturuyor. Ne oluyor bir dakika? Ha, bunlar geçen senelerde seçilenler mi?
O 2015'ten aynen. Ne alaka 2018 peki?
2019'da seçilmedi mi? Niye? Bir Ece Uygaç, evet. Monica Bellucci 100 numara.
Okey.
Charlize Theron.
Okey.
Kareena Kapoor.
Hayır. Hayır abi ya. O küpe ne peki?
Puma sponsorluğu fotoğrafı herhalde.
Fark ettim onu da kanka.
Camila Cabello. Bu Havana'yı söyleyen kadın değil mi ya?
Aynen.
Havana ulan. Alice Pagani. İlk kez görüyorum. Bayağı da güzelmiş bu arada harbiden.
Harbiden. 96'da olması üzdü.
Bayağı güzelmiş. Kenza Morsley.
Malatya.
Ne oluyor ya?
İlkan bir şeyler deniyor ama.
Bence güzel bu arada.
Hı.
Ama yani deminki, bak şu ana kadar favorim Alice.
Harbiden Alice on numara.
Natalie Portman.
Okey.
Sowon.
Hayır.
Kim So-young. Girlfriend Leader. Ha, bu bir müzik grubunun lideri. Gözler lens değil mi bu arada?
Valla.
Gözler lens değil mi? Chat.
Efe çıkanları 10 üzerinden puanlasana.
Lens değil bence.
Puanlayayım. Yani ne haddimize tabii dünyanın seçilmiş en güzel yüzünü puanlamak da ben kendime göre bir puan verebilirim yani.
Aynen.
Camsil mi? Lens. Ya ben bu hanımefendiye şöyle yapalım. Ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Bir, benle alakası yok. 2, bence iyi. 3, tam benim tipim olsun. Tamam mı?
Tamam.
Yani 10 üzerinden değerlendirmeye gerek yok. Hepsi zaten netice olarak 10 üzerinden 10 kadınlar.
Okey.
Anladın mı?
Okey. Okey. Bu bir o zaman sana.
Bu bir evet. Bu da 1.
Buna 3 verirsin.
Alice 3. Alice 3 olduğu için şimdi herkes Alice 3.5 bu arada.
Alice Alice 5.
Alice Baby'de oynuyor dayı. Aa.
Hmm. Hmm.
Golshifteh Farahani. 1. 1. 1. 1. 3.
3 harbi.
Ağır 3. 4'e kadar uzar. 4'e kadar uzar. 1.
1
1.
2
2.
2
1
1. 1.
10 10
10.
10.
20.
35 100 100.
40. Neyi göremediniz arkadaşlar? Nasıl göremediniz ya?
Evet, değil.
Dur bir dakika.
Çok mu geri gittik ya?
Bir dakika dur. Şöyle alayım kendimi. Böyle daha iyi herhalde. Sophie Turner abi. Namı değer Sansa Stark da diyebiliriz kendisine. Oğlum bir şey söyleyeceğim bu arada.
Hı.
Yani Esther hanımefendi.
Gerçekten 100.
Oğlum Esther 80 numaraysa geri kalan 80 kişi kim?
Harbiden ya.
Bir kim? Bir. Bir. Nasıl söyleyeceğiz acaba biri?
Söyleyeyim mi birin kim olduğunu?
Söyleme.
Söyleme kanka söyle.
Mikrofon cızır diyor birinizin.
Esra pıt pıt.
Çok yani çok inanılmaz bir güzellik bence bu arada.
Çok mükemmel.
Bir.
1 1
0.
2
2 gider. 2 gider yine.
3.
1
0.
1.
3
Oy.
15. 0.
2.
2 gider ya.
Bu Esther Exposito'dan nasıl önde olabilir ya?
Harbiden ya.
Ya bu ne amına koyayım ya.
<laughs> Sakin ol.
Oğlum.
Sikeceğim ben gidiyorum ya.
Ya saygısız herif. Sana ne? Belki beğenenleri vardır. Bana göre bir evet ama ben de görünce bu ne amına koyayım tarzında bir tepki vermiyorum yani.
1 bu arada. 2.
2 bu arada evet.
1.
Birden devam.
1.
Çok ilginç bir tip. 2 gider.
Aynen. 2.
3. Bu Jet değil mi oğlum?
<laughs>
Bu Jet değil mi abi? Valorant Jet değil mi bu?
Racist. 3.
Benden de 3 gelir abi.
1.
1.
2.
2,5'tan 3. 1.
Bizde pek Asya şeyi yok be Efe.
Var ama
Yerine göre.
biraz daha şey yani böyle surat bembeyaz pudra ve renkli bir kırmızıya yakın bir ruj değil, anladım.
Aynen.
O geisha modeli beni birazcık rahatsız ediyor.
Hmm.
2.
2.
8.
3.
8.
1.
Tam anlayamadım, değerlendirme yapmıyorum o yüzden.
3. 2. 1. 0.
3.
2.
1.
3.
2.
2.
0.
1.
Pastasına 1.
93.
<laughs> Nasıl yükselmesini fark ettin mi İlkan?
90, 98.
111, 111.
111 evet. Dilruba mı? Dilraba Dilmurat. Vay be. Mesela bak. Mesela İlkan, Mert pardon.
Efendim?
Hı hı.
2.
Aynen bak bunda ikilik var. Bunda iki var.
2 bu 2.
Buna iki okey.
Sanırım benim anladığım kadarıyla Kore tipi, Kore'nin tipiyle Çin'in tipi birazcık farklı ya kendisi birbirinden.
Aha.
Çin tipi benim daha çok hoşuma gidiyor. Anladın mı? Yani kendi adıma konuşuyorum.
Olabilir. Olabilir.
Bak Çinliler büyüyünce güzelleşiyor. Koreliler bebekken çok tatlı.
Böyle bir yargıda bulunmuyorum ben. Bu yargıyı da saçma buluyorum.
Ya ben öyle gerçek. <laughs>
Nina Dobrev.
Hmm.
Ben buna var ya
Oo, Nina
3.
vallahi veririm 30 falan.
Dobrev'e 3 gelir abi.
3 gelir gelir. 3.
4.
3. 4 hatta.
Aynen.
75.
Buna kelimeler kifayetsiz ya.
Oh. Sigara
796.
<laughs>
boğazıma takıldı.
1453.
1.
Öf, 0 falan diyor.
2. 2.
Oy.
12.
31.
2 abi 2.
31.
1.
1.
Eksi 1.
Eksi 3. 1.
1.
Eksi 2. Eksi 2.
1.
Eksi 6.
1. 2.
2.
2. Harbi 2.
Alman karışımıymış.
1.
1.
1.
1.
1.
1 1.
2.
3.
2.
3.
3. 3.
2.
Kesin 3. 0.
Eksi 3.
1.
1.
Bu eksi 5.
2.
75.
2. 2 bu. Hastasına bu. Bu 0.
Eksi 37.
Eksi 23. 75.
0. 0.
Ben de 76 derim buna.
Kesinlikle 0.
1.
1.
35.
Bir devam.
1. 1 devam.
Kadının adı IU mu?
<laughs> U.
Ha. Efe Uygaç.
2.
Bu nasıl bir foto ya? Sizin koyacağınız fotoya sokayım ya.
Harbiden.
1.
1.
Bu kaç yaşında? 13 falan mı?
1.
Heidi.
2.
2.
2.
3.
10. 10.
2. 3.
0.
1.
Eksi 6.
1.
Oha. Eksi 3. <clears throat>
0.
0.
1.
15.
568.
15'tir.
Dünyada sonsuz olan sayılar.
1.
Oyu yok buna.
Yok.
0.
Oyu yok.
Ben buna 3 veririm.
1.
Eksi 3.
1. 100.
K.
Hastasına 100. Aynen öyle.
1000.
Oy kullanmıyorum.
1.
1.
Bu çok ayrı.
72.
2. <clears throat>
Buna bir 10 binim var benim.
1.
0. 50.
1050.
50.
3. 3.
0.
1.
Bir dakika. 1.
Bana benziyor lan.
2.
16.
2.
2.
35.
2. Aynen 2. Bu da 2.
2.
Oy ben buna 75.
2. Bu 1.
0.
13.
Evet Efe. Zaafına yenik düştü. Aa 3.
Oy. 100.000.
Neden ya?
Ben böyle
Bilmiyorum. Ben 3 dedim şimdi. Ben abartmadım o kadar da İlkan bayağı yükseldi.
1,5.
tipler seviyorum demek.
1,5 yine.
2.
1,5 yine.
Bu ne ya?
Oy vermiyorum.
0.
Bu arada Efe ilk 10'dayız. Onu bir şey yaparsak.
Tamam. 0.
0.
0.
0.
Tat kaçırıyor.
Ay,
1 milyon 286 bin.
999 trilyon 999 milyon.
Sonsuz diyor, noktayı koyuyorum. Sonsuzun sonsuzu diyorum, noktayı daha da koyuyorum.
10.
3, ben düz 3 diyorum.
Bu
Ben buna var ya. Üf. 2023.
1.
<laughs> 2023'te.
1.
1.
0.
Oo, neler diyorsun ya?
Oy yapma. Böyle verilecek sayı yok. Chat bunu anlayın.
Neler diyorsun ya?
Bu kadına verilecek bir sayı üretilmedi daha. Bulunmadı.
Şey, error.
<laughs> Error 404 falan.
Yan yatmış 8.
Abi 2'ye de yapma be.
10. 10.
Yapma abi.
Deepika Padukone.
Deepika.
E,
Yani nasıl 2?
10.
Sevgili Deepika ablam benden bir.
10.
Benden yok.
Bire gelin şimdi.
2.
10. Nesrin Cavadzade.
Ha? Nesrin Cavadzade aynen.
Kim bu lan? Nasıl bu bir ya? Exper Exposito.
Abi kapat gidelim ya.
Abi ben Hande Erçel'i çok beğeniyorum. Bu beni mutlu etti.
Kapat. Kapat gidelim. Ben Alt F4 çekiyorum.
İşte.
No offense ama Alt F4.
Bunu hazırlayanlar.
Efe ağzını bile açmadı. Neden?
Yumruk atmak üzere olabilir kamera.